Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte P K X D'de kolayca elmas nasıl biriktirilir onun hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce abone olup videoma like atarsanız ve bana destek olursanız çok sevinirim. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle günde oyuna başladığınızda günlük size hediyeler veriyor. İşte paradır, kutudur, işte öyle şeyler veriyor. İşte onlardan arkadaşlar üstte bonus olarak, pardon altta bonus olarak reklam izlediğinizde iki taş veriyor. Artık bu güncellemede dört tane vermeye başladı iki katı olarak. Onları izlemeyi unutmayın. İlk öncelikle onu söylemem gerek ve şimdi gidelim. Size nasıl kazanacağımızı göstereyim. Evet, kazanması bayağı bir zor ama bakın mesela ben şu anda e, çoğu şeyi almak istiyorum. Mesela ilk bu e, T evini al, almak istedim ama sonra vazgeçtim. Ben şimdi bu uçan zırhı ya da e, eğer kararımı değiştirirsem neon zırhını almak istiyorum. Ya da e, ayakkabıyı zaten göstereyim şimdi. İlk öncelikle arkadaşlar bakın burada meyve suyu görevi var. Günlük bunları yapabilirsiniz. Ama ilk öncelikle taşlarla al, alacağınız şeyleri göstermek istiyorum. Ee, tabii bunları biliyorsunuzdur. Zaten elmas biriktirmek istiyorsanız şey yapabilirsiniz ama belki kararınızı değiştirecek bir şeyler olabilir. Bilmediklerinize göre. Bakın mesela ben bunu alabiliyorum şu anlık. Bu kadar para biriktirdim ve ben bunları sadece bu dediklerimi uygularsanız e, bir haftada yapabilirsiniz. E, bu da çok güzel arkadaşlar. Ben bunu almayı düşünüyorum ama zırh almayı düşünüyorum şimdilik. E, diğer e, ayakkabıları da almayı düşünüyorum para şey yaparak. Evet neyse şimdi geçelim arkadaşlar. Bayağı bir zor toplanıyor bu arada. Ama yine de şey yapıyor. Bu arada ben para şey yapmanızı çok önermem. Para yatırmanızı çok önermem. Çünkü e, insanların başka ihtiyacı da olabiliyor. Ne kadar ucuz olsalar bile başka ihtiyacınız da olabilir ama siz bilirsiniz tabii ki de. Evet arkadaşlar, e, şimdi bir görev tamamladım. Zaten bunu nasıl yapılacağını biliyorsunuzdur. Bunda üç hakkınız oluyor. Zaten bunun da e, kutulardan bazen taş çıkmayabiliyor ama e, o da böyle şey yani. Ben bunun hakkında e, hileler bulmaya çalışıyorum. E, kısa süre içerisinde inşallah bulabilirim. Bu arada arkada seslerden özür dilerim. Uçak falan geçiyor. E, evet bakın bu şekilde. Şimdi ben hepsini yapmak istemiyorum. Çünkü Crazy Run'da daha kolay olacak. E, pardon, yanlışlıkla çantaya girdim.
Bakın bu şekilde zaten beş kere yaptığınızda size şey yapabiliyor. Ee, kutuyu veriyor. Şimdi Crazy Run'a gidelim. Orada biriktirmek daha kolay. O zaman hemen gidelim. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ay tam ben şey yapacakken yarış başladı. Ee, her neyse arkadaşlar, şimdi e, bir iki dakika bekleyeceğiz. Sonra ben geliyorum hemen. O zaman o zamana kadar hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu son turum, hemen şey yapalım. Siz de e, turumu bitirene kadar like atıp abone olursanız gerçekten beni çok sev sevindirirsiniz. O zaman hemen geçelim. Çıkar ya. Hadi bismillah. Arkadaşlar ya vermedi. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi sadece ama sadece Crazy Run'da e, ve meyve suyu toplama görevinde veriyorlar. E, o yüzden bunları her gün yapmanız gerek, eğer e, her gün oyuna girebiliyorsanız, böyle bir imkanınız varsa. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim lütfen. Abone olup gerçekten şey yaparsanız, like atarsanız gerçekten de çok sevinirim. O zaman hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.